Sezondaki en farklı galibiyete ulaşan takım oldu.
Elektrik sistemindeki arıza nedeniyle Fenerbahçe Kayserispor karşılaşması gecikmeli başlıyor. Karşılaşmanın on sekizinci dakikası. Nilsen topla buluşuyor, oldukça sert ve isabetli vuruyor ve Fenerbahçe bu golle bir sıfır öne geçiyor. Nilsen'in golü bir kere daha görüntüde. Tribünlerde on bin dolayında seyirci karşılaşmayı izliyor. otuz birinci dakika Fenerbahçe savunmasını uzaklaştıramadığı topu Büyük Levent Fenerbahçe filelerine gönderiyor ve durum bir bir oluyor. Gol bir kere daha görüntüde. otuz beşinci dakikada Oğuz bir serbest vuruş organizasyonunda Fenerbahçe'yi iki bir öne geçiren golü atıyor. Golü yeniden seyrediyorsunuz. Karşılaşmanın otuz dokuzuncu dakikasında Nilsen Levent tarafından ceza alanı içinde düşürülünce Mustafa Çulcu penaltı noktasını gösteriyor. Penaltı pozisyonu bir kere daha görüntüde. Penaltı vuruşunu Feyyaz golle sonuçlandırıyor ve durum üç bir oluyor. Fenerbahçe karşılaşmanın ilk yarısını üç bir önde kapıyor. İkinci yarı. elli sekizinci dakikada Bülent durumu dört bir yapan golü atıyor. Kayserispor, Salih ve Abdullah'ın kırmızı kart görmesi nedeniyle ikinci yarıda dokuz kişi oynuyor. Karşılaşmanın elli dokuzuncu dakikasında Feyyaz'ın golüyle durum beş bir oluyor. Fenerbahçe beş, Kayserispor bir. Aykut ceza alanı içinde Mehmet tarafından düşürülünce Mustafa Çulcu bir kez daha penaltı noktasını gösteriyor. Feyyaz penaltı vuruşundan durumu altı bir yapıyor. Golden bir dakika sonra hücuma çıkan Nuri topla buluşuyor ve Fenerbahçe'nin yedinci golünü atıyor. Karşılaşmanın seksen dokuzuncu dakikası Tayfur'un hazırladığı pozisyonu Feyyaz golle sonuçlandırıyor. Bu aynı zamanda maçın skoru oluyor. Fenerbahçe sekiz, Kayserispor bir.